Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arko. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Hüseyin?
Forest'a devam ediyoruz.
Daha doğrusu The Forest'ın finali. Şu an
Ne finali oğlum?
Şaka şaka. Ya belki de finaldir. Belki de finale gideceğiz. Kırılmış oyuncak parçası. Hüseyin bir de burada mutant varmış. O yüzden dikkatli olacakmışız.
Ha bilmiyordum. Aa önümüzde ya Bende patlayıcı yok.
Gerek de yok. Takip et.
Oğlum. Hako nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
Takip et.
Hako kaybettim. Allah'ım ya.
Aşağı in.
Sanki enerjim varmış gibi amına koyayım. Koşa koşa gidiyor ya.
Aldın mı katanayı?
De.
Adamın üstünde.
Atladım ama gelmedi.
Nasıl gelmedi? En şeyde. Çantanın arkasında.
Hani oğlum? Yok ha gelmemiş bana.
Nasıl gelmemiş oğlum?
Yok kanka bende.
Al bakayım bir. Katanayı elimden. Alabiliyor musun? Şimdi geldi mi?
Şimdi geldi.
Ha.
Pahalığa bak.
E seninki gitti mi?
Hı hı, ben kullanmayacağım zaten. Hadi bitirek artık şu oyunu. Daha doğrusu artık şu çukura girek.
Bütün zevkimi aldın biliyor musun?
Sabahtan beri oynuyoruz, artık belim ağrıdı.
Gel katana bu da.
Ah, ne katanası.
Al.
Aldım yerden.
Ha aldın mı?
Hı hı. Hadi. Of. Ay. Ben sabahtan beri bir de bakkala gidecektim. Bakkala gidemedim. Hızlı koş.
Halko.
Ne?
Halko geldi bile. Kaç kaç. Gel kaç. Nereden?
Bilmiyorum.
Halko çıkmaz sokağa mı geldi?
Geldiysek sıçtık. Kısa cevap. Buraya giremiyorlar. Çıktım.
Hadi artık çukura gidiyoruz. Yeter. Ne oğlum? Adamı dikmişler. Uf, oğlum harbi benim bayağı ağrıyor ya.
Burada bırakalım mı oyunu?
Aga inek.
Eve gidip. Yemeğini yersin. Gel eve gidip bırakalım oyunu. Gel.
Sen ya da şeye mi girsek ya 2 dakika. Çukura girek mi yoksa direkt şey mi yapak? Eve mi?
Hiç oynayasım yok.
Tamam, yarın devam ederiz o zaman.
Bütün moralimi bozdun da ondan oynamıyorum.
Oğlum ben de acıktım, her şeyim zaten artık yarın.
Git gelsin. Eve gidelim de gelsin.
Sen istiyorsan.
Kaydettin mi?
Dur kaydediyorum. İstiyorsan bitirene kadar oynayak. Benlik sıkıntı yok. Biraz daha beklerim.
Yok.
İyi. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitsin o zaman. Hepinize güle güle, bay bay.